Merhaba, ben Rova ve bugün e, ismini unuttuğum bir oyun oynayacağız. Evet, başlayalım. Temizlik oyunu oyun. Oyun temizlik oyunu gibi bir şey. E, bunu Oğuzhan'la multiplayer de yapabiliriz ki e, oyunun sesi biraz fazla geldi. E, nerede ses? E, buradan sesi kısalım. Şöyle kırk dört gibi, kırk bir, otuz sekiz, tamam. Bu kadar yeter. Ve umarım eğleniriz. I. Havalı. Güzel. Şimdi başlayalım. Hmm, böyle garip garip uzaylı cesedi tarzı şeyler var etrafta. Biz onları yakmaya falan çalışıyoruz işte. Etrafı temizleyeceğiz. Olay bu. Etrafı temizleyeceğiz. Uu. O ses nereden çıktı? Ha, bu devrilmiş. Evet, e, fırçamız da çok kirlendiğinde böyle etrafa kan tükürüyor tarzı bir şey. Evet. Şimdi e, bir de kova alınabiliyor bildiğim kadarıyla. Burası biraz kaygan. Bakalım. Ayak izlerimi siliyorum. Çok havalı. Ayak izlerimi siliyorum. Yuppi. Hep bunu yapmak istemişimdir. Uuu, duvar. Çok havalı. Daha fazla temizlemeliyim. Daha fazla. Hayır. Huh. Yine kan oldu. Burada birisi kanını unutmuş galiba. Acaba bu kimin kanı? Uuu. Hadi kan yakalım. Ona orada iyi eğlenceler. Ve temizliğe devam. Hayır, her tarafı kan yapıyorum. Hayır, kan yapıyorum her tarafı. Hayır, olamaz, tepsi düştü. Olamaz, tepsi düştü. Tepsiyi alacağım. Hayır, tepsi. Tepsi, sen burada kalacaksın. Hayır, tepsi koyacağı düştü. Hayır, sen bu şekilde kal. Yine düştü. Bu kimin bacağı? Çok havalı. Çok havalı bir bacak. Acaba bu şey ne işe yarıyor?
Galiba elimde bir metal dedektörü falan var. Ceset. Ah! Çok fena bir şey bu ya. Hayalet gibi görünüyor. Bunu da yakacağım. Bulduğum her şeyi yakacağım. Vuu. Sığmıyor. İçeri girmiyor. Hayır. Çok eğlenceli. <laughs> Uf. Hadi gir. Tamam. Önce galiba ikiye bölüp sonra buraya sokmalıyım. Alayım şunu. Bakalım. E bu bölmüyor. Direkt sokacağız demek ki içeri. Vah! Vah! Yangın çıkacak gibi hissediyorum. Bunlar yanıcı madde. Oo, çok güzel. Çok güzel yanıyorlar. Devam edelim. Uhu. Çok havalı. Düşürdüm. Tepsi. Tepsinin üzerine binme. Tepsinin üzerine binme. Seni lanet şey. O tepsi benim özel tepsim. Tepsinin üzerine binme. Of. Seni bir daha bulamayacağım sanmıştım. Şimdi tepsiyi de yakmalıyım. Bunlara ne olmuş? Gerçekten mi? Ne oluyor bunlara? Tüm adımlar beni gösteriyor. Katil ben miyim yoksa? Daha çok su lazım buraya. Buraya daha çok su getirin. Daha çok su. Daha çok su lazım. Hayır. Olamaz. Bu kovanın işi bitmiştir artık. Kapağını da kapatalım. Evet. Woohoo! İzlerimi yok ediyorum. Yuppi. Çok mutluyum. Hayır. Hayır, olamaz. Bu silah da neyin nesi? Bu silah benim olmalı. Çok havalı çünkü. Uuu. Bu bildiğin Gravity Gun gibi bir şey çıktı ya. Woohoo! Tüm güç bende, hissedebiliyorum. Bakalım. Aç burayı. Bunu da al.
Burada galiba il- ilginç deneyler yapıyorlardı. Bir sürü tepsi var. Oo. Çok havalı. Yuppi, bir sürü blok var. Minecraft oynuyor gibiyim. Yuhu. En büyükleri bu. Acaba bunun içinde ne var? Ve içini açmanın tek bir yolu var. Tabii ki bacak. Hayır, tepsi değil, bacak. Evet. Uhu. Aa, hadi. Tamam. Ben de Gravity Gun'ımı kullanırım. Huhu. Bir değişiklik yok sanki. Adımlarım adımlarım kan çıkartıyor. Ah! Bu ne ya? Bu ne? Abi bu ne? Bu ne? Görmeyeyim ben sizi. Böyle iğrençsiniz ya. Bunlar ne? Ben neredeyim? Bu sorular niye aklıma ilk kez geliyor? Bu oyun ne? Ben şu an ne yapıyorum? Galiba bu hayatın gerçeği. Asansör mü bu ne? Evet, yukarı çıkalım. Oyun çok müthiş. Bacak. Bacak buldum. Bu ne? Niye kilitle? Orada ne var? Kilidi nasıl açabilirim? Oh. Bayağı ilginç bir yere geldim. Kapıyı kapatalım. Bakalım. Buraya işeyemiyoruz. Kapağı kaldırabiliyoruz. Çok doğru arkadaşlar. Kapak kaldırmadan bir şey yapılmaz. Önce kapağı kaldıralım. Sonra kaldıramıyoruz da. Bu ne? Patates cipsi. At içine. Acaba burada ne olmuş? Sifon çekebiliyor muyuz? Yok, çekemiyoruz. Allah Allah, acaba bununla mı açacağız? Yok yok, bununla açmayacağız, anladım ben. Burada ne yazıyor? Allah Allah.
Bu odada ne var? Bakalım, şifre istiyor. Acaba şu şeyde mi şifre yazıyor? Bir dakika. Bir dakika, ben bulup geleceğim. Allah Allah, şifre ne ya? Acaba tuvalette mi yazıyor şifre? Hani duvarları falan karalar, karalarlar ya. P S I. O Gangnam Style yapan adam değil miydi? Bir dakika. Kod olabilir mi acaba? yedi dört olamaz bence de. Bence şu an çok yanlış yerlerdeyiz. Ne yapacağız? Allah Allah. Kapatalım bakalım. Aşağı inelim. Aşağıda yazıyor olabilir. İlginç. Çok ilginç. Buranın alt katı var mı? Yok. Acaba şifre ne? Evet arkadaşlar, birisine eşek şakası düzenliyorum. Asansöre dikkat kayabilirsiniz şeylerinden koyacağım. Ve bakalım. Aslında bence çok kolay bir şifre ama bir dakika, şu an biz iki bin on beşteyiz. iki bin on beş yazsam. Dur. Şu karşıdakiydi değil mi? Dur bir dakika. Oyun hangi yıldaydı? Oyun hangi yıldaydı şu an? Bir dakika, şurada yazıyor. Oyun iki bin yüz seksen dört yılında. iki bin yüz seksen dört yazsak. Allah Allah. Evet arkadaşlar, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.